Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Silivri'den devam ediyoruz efendim. Ve sizler için Toruk Rent A Car'a konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Harun Toruk bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Aslen Gümüşhaneliyim. Doğma ve büyüme Silivri'deyim.
Evet.
E, yirmi yedi yaşındayım. Bu sektöre yeni atıldık.
Hayırlı uğurlu olsun. Hem bölgeye hem de size e, çalışmalarınızdan ve hizmetlerinizden bahseder misiniz?
E, tabii. E, beş tane aracımız var şu anlık. Kiralama yapıyoruz. Aynı zamanda alım satım da yapıyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz.
Yani e, oto alım satımı, ikinci el ve kiralama hizmeti veriyorsunuz.
Evet.
Peki e, her marka araç sizde bulunuyor mu?
E, yani her marka olmasa da çoğu markada bulunuyor, evet. Yardımcı oluyoruz.
Yani istek ve ihtiyaca bağlı olarak e, farklı seçenekler mevcut.
Evet. Hani önceden re- e, rezervasyon yaptırırlarsa daha garanti ayarlayabiliyoruz.
Hı. Kısa sürede yoğun talep gördünüz. Farkınız nedir?
Evet. Yani farkımız dürüst olmamız. Hani profesyonel çalışmamız, kurumsal, yasal olarak çalışmamız. Bu şekilde daha çok tercih ediliyoruz.
E, tabii güven duyuyorlar ve size geliyorlar. Çok doğru. E, belgeli ve sözleşmeli mi çalışıyorsunuz?
Evet, her şeyimiz yasal, kurumsal. Sözleşmemiz var, kabis programımız var, rentekarcılara ait.
Hı hı.
Onu kullanıyoruz. Rentekar kaskomuz var. Her şeyimiz full yani.
Aslında şu anda butik bir işletme ama e, kurumsal çalışıyor.
Evet, aynen öyle. Dışarıdan küçük görünüyor ama içeriden büyük.
Evet, e, resmi çalışıyorsunuz tabii ki. E, Harun Bey, genç bir girişimci olarak bu sektörde neler hedefliyorsunuz?
E, tabii ki herkesin bir hedefi vardır. Hani bizim de şu anda beş aracımız olmasına rağmen bizim de hedeflerimiz on araba, yirmi araba, otuz araba öyle büyüyecek inşallah.
İnşallah biz de size başarılarınızın devamını diliyoruz efendim. Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlere İstanbul Silivri'den seslendik. Toruk Rent A Car'a konuk olduk sizler için. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.